Sen ve eşin biz olamazsınız. Biz olmaya çalışırken kendinizden uzaklaşırsınız. Sen bir bireysin, eşin de bir birey. Biz yetişme sürecimizde fedakarlığı, vefayı, yani böyle kendimizden verme durumunu çok fazla böyle rayından çıkarmış durumdayız. Erkeğin erkek kimliği ile kadının kadın kimliğinin birbirine karışmaması gerekiyor. Zaten adam gece gündüz çalışıyor. Bir de sen mi yoracaksın? Yoracaksın. Çünkü yorulmak istiyor senin tarafından. Çünkü seni onun için seçti. Çünkü onun dişisi sensin. Erkeğinin üzerinden yükü almaya çalışırken erkekleşiyorsun. E ben her şeyi yapacaksam niye ihtiyacım var ki evliliğe? Formül çok basit. Kendi özündeki ol.
Yasemin Hocam, ilişkiye başladığımızdan beri ben biz olmaya çalışıyorum. Böyle birlikte olmaya çalışıyorum onunla. Ama sanki biz olacağız derken ben onun istediği kişiye dönüşüyorum ve benliğimi kaybediyor gibi hissediyorum.
Yani sen bir elma olmaya çalışıyorsun.
Evet.
O elmanın diğer yarısı, sen bu yarısı birleştirdin, bir elma olacaksınız. Bu Havva ile Adem hikayesi, Kerem ile Aslı hikayesi Gizemciğim. Böyle bir gerçeklik yok. Biz olmak dediğin şey çok da kullanılmayan, yanlış bilinen bir kalıp. Bu evliliğin bombalarından bir şey. Çünkü sen ve eşin biz olamazsınız. Biz olmaya çalışırken kendinizden uzaklaşırsınız. Sen bir bireysin, eşin de bir birey. Biz olmak dediğiniz şey evliliğin ortaklık olduğunu unutmadan o çerçevede konuşalım. Tek bir amaç için birlikte karar vermek olabilir. Fakat mesela tencere alacak, kocasına soruyor. Çünkü biz olmaya çalışıyor. Ama adamın tencereyle bir alakası yok. Bu sefer kendi alanına soktuğu eşini akşam futbol maçı izleme kararına müdahale etme hakkını kendinde görüyor. O da maç izlemeye gidecek, eşine soruyor. Tabii ki sorabilir, programımız var mı diye. Fakat bu sefer de erkek toplumsal olarak farklı bir baskıya maruz kalıyor. Kadın da özgürleşemediğiyle ilgili sıkıntı yaşanıyor. Şimdi evliliğin başlangıcında bu tip kavramsal şeyler, yani biz olmaya çalışmak, aşkın getirdiği o hareketlilik, o mutluluk hali, biz olalım, birlikte hayal kuralım duygusunun getirdiği bir şey. Ama aşk, hadi birlikte hareket edelim, birlikte hayaller kuralım dediğiniz bir süreç. Fakat bir sonraki aşama evlilik. Evlilik öyle bir süreç değil. Evliliğin bazı unsurları var. Mesela sen varsın. Senin psikolojin var. Senin iletişim enerjin var. Senin hayata bakış açın var. Senin negatif benlik duyguların var. Senin pozitif benlik duyguların var. Eşinin var. Eşinin sosyal Çevresi var, eşinin iş çevresi var, senin iş çevren var gibi değil mi? Bir sürü unsurlar var yani, bir sürü bir sürü bir sürü.
Hocam ama e, işte ben o biz olmaya çalışırken, işte böyle ortak yolu bulmaya çalışırken yani böyle eski ilk baştaki flört dönemimizdeki gibi olamıyorum artık.
Biz olmaya çalışırken ne olmaya çalışıyorsun mesela Gizemciğim? Bizlikten kastın ne?
Ya işte beraber yapmak her şeyi.
Eşinin yerine karar vermek mi mesela? Onunla ya onun yükünü hafifletmek için, daha mükemmel kadın olmak için birçok şeyi üstlenmiş olabilir misin?
Ortak kararlar vermek.
Mesela bir danışanım vardı. Bir gün bana dedi ki uçaktan indim ve dedi taksiye bindim. Gece saat on bir, eve geçtim on birde. Eşim de yeni gelmişti işten. Doğru düzgün sohbet etmeden yattık ve ben çok üzüldüm. Ben de iş toplantısından gelmiştim. Kendimi çok değersiz hissettim gibi bir hikaye var burada. Şimdi ben dedim ki niçin sen taksiye bindin? Eve yalnız taksiyle gittin. Ben bu fedakarlığı yaptım çünkü o işten zaten geç çıkmıştı. Ama eşinin beklentisi senin onu beni alır mısın diye çağırman. Çünkü o erkek olduğunu öyle hissedecek. Arada kavramsal bakış açısı farklılıklarımız var. Biz yetişme sürecimizde fedakarlığı, vefayı, yani böyle kendimizden verme durumunu çok fazla böyle rayından çıkarmış durumdayız. Erkeğin erkek kimliği ile kadının kadın kimliğinin birbirine karışmaması gerekiyor.
Yani erkeğe çok fedakar olmayacağız mı?
Şimdi fedakarlık bir kere kar elde etmek için verilen şeylere fedakarlık deniliyor. Oradaki beklentin eğer senin ben bunları bunları yapayım arka planda günün sonunda kullanabileceğim elimde bir unsur olsunsa fedakarlık yaparsın. Fakat öğrendiğin şey şuysa, ya zaten adam gece gündüz çalışıyor, bir de sen mi yoracaksın? Yoracaksın. Çünkü yorulmak istiyor senin tarafından. Çünkü seni onun için seçti. Çünkü onun dişisi sensin. Bu kadar karmaşık hale getirmeye gerek yok. İlk insana bakmak yeterli. Erkek homono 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 <laughs> dışarıdan yemek getirecek. Senin güvenliğini sağlayacak. Sen de bir topluluk kuracaksın. Bir organizasyon planlayacaksın. Topladığın otlarla bilmem nelerle onun getirdikleriyle yemek yapacaksın. Değil mi? İlk insan kavramı. Orada ne var? Masumiyet var. Romantizm var. Her şey var orada. Şimdi sen erkeğinin üzerinden yükü almaya çalışırken erkekleşiyorsun. Bu ilk aşamada güzel görünebilir erkek açısından da.
Çünkü herkes işine nasıl gelirse öyle e, bakıyor olaya. Oh iyi ya bu. Elektriği yatırıyor, suyu yatırıyor, doğalgazı yatırıyor. Çocuğun okuluyla da ilgileniyor. Bulaşığı da yıkıyor. Çalışıyor da, maaş da geliyor. Oh iyi, iyi, güzel. Erkek açısından. Belki annesinde de onu görmüştü, bilmiyorum. Fakat emin ol annesinde bir başka şey daha görmüştü. Şefkat görmüştü. İlgi görmüştü. Gece kulağına eğilip sen benim aslanımsın diyen bir kadın görmüştü. Erkek bir erkek çocuğu. Sen de bir dişisin. Fakat dışarıyla ve erkeğin görevleriyle bu kadar yoğun şekilde ilgilenen bir kadın bir süre sonra bize veya bütün psikologlara veya bütün aile danışmanlarına şu modda gidiyor. Her şeyi ben yapıyorum. E ben her şeyi yapacaksam niye ihtiyacım var ki evliliğe? Bıktım, tükendim, yoruldum. Kendimle hiç ilgilenmiyorum. Senin dediğin gibi. Ben biz olmaya çalışırken kendimden uzaklaştım. Formül basit. Tamam? Formül çok basit. Kendi özündeki ol. Kavanozun kapağını sen açar mısın? Elektrik faturasını senin yatırman gerekiyor. Araban arızalandı. Aldırır mısın? Alır mısın? Prizi değiştirir misin? Biliyor olabilirsin. Mükemmel olma. Bazen kadının stratejik davranışları erkeği mutlu ediyor. Çünkü erkeğe işe yaramaz muamelesi yapan, çok üzgünüm sevgili kadınlar, biziz. Erkek işe yarandığını hissettiği yerde mutlu ve verici oluyor. Çünkü onun görevi o. İşe yaramak. Bizim görevimiz de yapmak, oluşturmak. Erkek koruyacak, biz oluşturacağız. Erkek getirecek, biz ortaya koyacağız.